Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar hoş geldiniz. Yine hem sesten hem de sağ alttan anlayacağınız üzere canlı yayında güzelinden bir solo rank maçındayız. Bu hesabın 4. maçındayım. Consulate oynadık, Oregon oynadık, Chalet oynadık. Üçü de win'di. Şimdi bakalım yine Consulate mi yoksa Villa mı oynayacağız? Bir Villa gelirse bu seriye bence güzel olur. Çüş, chat hepiniz atıyorsunuz YouTube'a hay. Dur ben de atayım o zaman. Yine Consulate geldi, bakalım. Win mi olacak, lose mu olacak? Geçenki Consulate maçında gerekeni yapmıştık. En son round Termite alıp takıma destek olmuştuk biliyorsunuz ki. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor. 215 pingi olan bir adam var. Tachibana var 64 ping. Yani anlayacağınız ping bakımından benim takım Allah'ın cezası, karşı takım Allah'ın kudretli kulları falan herhalde. Başka bir anlamı olamaz. Osaban'ı geldi karşı taraftan. Atağız, Thatcher banlıyoruz. Let's go. Ahmetcan bir de hediye abonelikle videomuzu şenlendiriyor. Chat'e bakacağım diye ben operatör banlamadım. Takım da banlamadı. Yani tercih etmedik. Kayıt belki banlayabilirdik. Ahmetcan teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ ol. Hediye abone için. Aa bak işte. Kalbini temiz tutacaksın. Bir önceki son 3 videoda kamera açısı buradaydı. Açı benim hoşuma gitmedi. Her ne kadar işte ekran mekran gözükse de böyle bir şey oluyor. Hem chatle konuşurken sıkıntı. İnsanların yüzüne bakmıyormuşum gibi oluyor. Mesela ben seninle konuşuyorum ama buraya bakıyorum. Yani psikolojik olarak insanı şey yapıyor. Benim lise hayatımda bir tane çocuk vardı. Adı Muhammed diye. 1.90 boyunda falandı abi. Ve boyu da uzundu benden. Çocukla ne zaman birebir iletişime girsek gözüne abi 2 saniye bakıyor. Ondan sonra sürekli kafanın tam üstüne bakıyor. Şöyle arkana dönüp hani arkandan bir şey mi geliyor acaba diye, zaten boyun uzun hani şöyle bak bari bana göz teması kur. Yok, bir korkuyorsun, anlıyor musun? Arkandan bir şey mi geliyor acaba falan. Daha büyük bir şey mi geliyor? Öyle bir eda ile işte kamera ayarında böyle yaptım sonuç olarak.
We need to locate a bomb.
Adamda seri katil tipi yoktu. Eli yüzü düzgün bir çocuktu. Esmer baby face 1.90. Biraz çok konuşkan bir çocuktu.
Şey ya lise hayatında olur ya böyle. Çapkın, uzun boylu, esmer çocuklar. Ya sınıfın sessiz çocuğu falan değil. Gayet sürekli konuşuyordu. Armut hoş geldin. Bekir teşekkür ediyorum Prime ile abone olup destek olduğun için. Bekir'e bir ReemBey hay alalım. Yabancılık çekmesin. Tudor Reis senin de ikinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler 2 aydır abone olup destek olduğun için.
10 seconds before insertion.
Twitch aldık. İlk round'dan mantıklı mı değil mi tartışılır.
5 seconds before insertion.
Hiç açık değil. Burada Vigil var. Drone'umuzu aldı.
You must locate and defuse a bomb.
Doğan yok. Infosuna çok gerek de yok ama ben yine de bir fire vesaire sergileyeyim. Vigil in lobby. Be careful. Silahın ucuna falan bakmadık ama muhtemelen flash hider vardır. Yoksa da artık yapacak bir şey yok. Şey bizde. O kötü. Diffuser. Adam tam burada bir tanesi. Hatch açıldı. Bizim takımdakilerle oynayalım abi. Ya da lobiden çıkalım. Lobiye diffuser'ı verelim.
Bomb has been located.
Allah.
One in bathroom, bro.
Okey, öldü. I'm bathroom bro. Okay bro. Türk müsün kardeşim?
You have located a bomb.
Plant'e gideceğiz herhalde. Takım ona yönelik oynuyor.
One guy Zulu. He got my drone.
Allah Allah.
Yellow.
One yellow stairs. Yellow stairs dead. Last in connect.
Connector, connector, connector.
Connect.
Front desk.
Nice, good job.
Possession.
La nereye kaçsam mermi geliyor.
Op 4 eliminated.
Bu ne böyle? Korkutucuydu bu arada. <laughs> Delirdim. Deli taklidi ya. Oğlum her yerden fight geliyor. Nereyi plantleyeceğimi şaşırdım. Reinforce'un önüne gidecektim. Connector'daki adamı camdan girerken gördüm ama iş işten geçmişti artık. O zaman bu round full takımla oynayalım. Bayağıdır yapmadığım bir taktiği yapacağım. İşe yarama olasılığı var. Buna 3x takacağım. Muzzle'ım takılı, dikeyim takılı. Lazer takmıyorum. Bu eklentiyle durabilir. Flash'ımız da dursun. Spiral hallway var ya, merdiveni. Oraya çıkacağım abi. Main stairs da diyebilirsiniz. Spiral de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Oranın camından rotasyona bakacağım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Çünkü karşı takım o hallway'de çok fazla hareket halinde. Tabi aşağı giderlerse başka bir şey yaparız. Oyun parlaklığım 55'te diye hatırlıyorum.
John Wick modon yaptım değil mi? Böyle böyle. Aslında hem işe yaradı hem de böyle bir...
Advise your drone has located a bomb.
What the hell? Bu ne? Chat. Orası öyleyse bunu yapmak benim boynumun yüküdür. Onu söyleyeyim yani. Hani aksi iddia bile edilemez. Her ne kadar günün ilk maçı olsa da bu yapılacak.
10 seconds.
Ben dikkat dağıttım orada tabii canım.
Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Kapkara gözlerin. Haydi bismillah, inşallah kimse yoktur. Adam var, bir sürü var hem de. Bir tane değil, bir sürü. Biraz bekleyelim.
You located a bomb.
Aha. Visa Stairs'ta var, Long Desk'te var, diğer tarafta var. Keşke shotgun alsaydım ya. Hatch'i açıp Vigil'ı biraz belki geriye püskürtebilirdik. Çingene Vigil. Finka'nın sağında bir yerde ya. Boost bassa ya. Aa, bu ne? Oyun? Peki. Tamam. Emrin Oduncu. Age of oynasak mı ki?
One connector below.
Ying hayatta oynamam. Eren hoş geldin.
Vigil above that.
Şu Vigil'ı öldürseydik biraz daha hızlı oynayıp öldürebilirdik aslında ya. Visa'ya direkt peekleyip biraz yavaş oynadım. Dear Lost aleykümselam.
One garage.
Ele alırlar mı, ne diyorsunuz? Bence alamayacağız ama yine de denemekten zarar gelmez. La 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 dışarıya fırladı. Aa, öldürdün onu.
One bathroom, bathroom.
Nice try.
We have been eliminated.
No crash diyorsunuz da adamlar merdivenlere bir şeyler koyuyorlar. Etrafta dolanan var. Jackal banlı değil, Jackal oynayabiliriz aslında. Şöyle yaparız. Bu sezon bazı shotgunlar böyle duvarı direkt açıyor ya. Jackal'ın ikinci silahımız shotgun. Hani onunla belki garajı açıp garajdan girip sonra yukarıya çıkabiliriz. Ya da direkt buradan şey yapabiliriz. Jackal'la yılanlarız ya gene Nøkk gibi. Blitz Rush diyen var. Tak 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 tak. Aa, ben sesi ayarladım mı chat? Seslerde kayma olmasın diye. Aa, onu ayarlamamışım. Tamam, ayarladım.
We need to locate a bomb.
Okey. Videonun burasına kadar biraz ses kayması yaşamış olabiliriz. Buradan sonra biraz daha düzgün olacak. Yine Twitch'ten yayını izleyenler de geçmiş yayını izliyorsa buradan sonra ses gidecek. Biraz sorun olabilir ama
Drone has located a bomb.
YouTube'dan da izleyebilir değil mi? Eğer win alırsak ya da güzel bir şeyler yaşarsak. Devam. Drone'umuzu nereye koyalım? Tam şurada dursa aslında. Gelen var.
Insertion in 10 seconds.
Atlayamadım.
5 seconds.
One in lobby.
He? Hı? Havagi?
Found a bomb. Make your way to its location and
Yeah, il est in lobby.
Ah, ne? Oğlum nasıl anlaşıyorsunuz? Ben mi acaba?
He's a sitting here.
Allah Allah, hangi...
He can make.
She's dead.
you have dropped the defuser.
Ela trap'ini gördüm de atladı. Bir şurayı dronelayalım bakalım. One in yellow. Top yellow. Melusi.
One visa.
You located a bomb.
Tellers. She's on Tellers door.
Spot spot Goyo.
Aha.
They might have a C4 in piano.
Hadi bir daha gösterirsin. One in long desk. <laughs> Long desk dead.
Now secured.
One admin.
Is yellow clear?
Yeah, Melis in yellow. Göremiyorum ki kimseyi.
The defuser is no longer
Yellow, I'm calling it.
Op 4 last operator standing.
Neredesin be Valkyrie be? Nice. Ulan bir gelmediler lan.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Gayış Edition. Son mermide nasıl gitti ama tak. Demek ki bayağı bir vurmuşuz. Aşağıya mı gitsek ki ilk round? Ama çok da giderisi yok gibi takımın. Bongio 6 kill almış chat. Burada Azami de oynayabiliriz. Gene Aruni de oynayabiliriz. Aruni'de ben bir şeyim ya. İstiyorum, anlıyor musun? Ya evet, çok çok güzel oynamıyorum Aruni'yi ama güzel oynamasam bile biraz istiyorum ya. Sarıyor aynen. Aruniyorum ha. <laughs> Aruniyorsun.
Secure the bomb.
Gerçekten yani biraz böyle istiyor, anlıyor musun? Gönül istiyor. Eyvallah alemen, teşekkür ederim. Ya bazen böyle
Op 4 has located a bomb.
Aruni'yi garip oynuyorum. Yani vuramıyorum falan, bir şey oluyor, fark ediyorsun.
Ready for assault.
Ben şey adam, kendimi eleştiririm abi. Bir şeyde kötüysem bunu belirtirim yani. Niye belirtmeyeyim?
10 seconds.
Yine camları açalım. Dışarıdaki sesi kasmak için. Orası castle'lı.
5 seconds left.
Ve şöyle yumruk atsak da aynı muhabbet olacak ama şöyle belki atabiliriz.
Op 4 has located a bomb. Ready for
Daha buraya Aruni koyabilirim. Kamera gitmemesi adına. Alamadım. Hadi yapalım, öyle yapalım.
Kameradan da info alırız içeriye birisi girerse. Easy peasy. Burada durmayalım ama. Ne olur ne olmaz diye şurada duracağım. Balkondan sarkan var. Kamerayı koruyabiliyoruz bu şekilde. Evet, Aruni atmışlar balkona da. Castle hakkı rahmetine kavuştu.
They're playing bathroom.
Connector window, be careful.
One connector, one bathroom.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Deneyeceğim de Allah bilir gene bug'da kalacak ya. Denesem mi ki?
Website bathroom.
Been spotted.
Ha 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 oldu. <laughs> Bugün var ya iyi keyifleniyorum ha.
Aha kırmızı bereye geçmişiz, he, o.
Nasıl vuracağız onu?
On yellow pin, on yellow pin.
Oyalıyoruz, güzel oyalıyoruz.
1 Op 4 remaining.
Bence sıkıntı yok şu an. Nice, çok güzel.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Valla Smurf'teyim, delay koymadığım için solo bu maç, bu hesabın maçları hep solo olacak ya Eren. Son Tufak 4. ayın kutlu olsun kral, teşekkür ediyorum. Kutay senin de 6. ayın bordo beren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. 6 aydır abone olup destek olduğun için var ol. Yani mesela ekstra bir şey yaptım mı Brand? Dikkat dağıttık. Öyle çok bir şey yapmadık. Ama mesela Nomad Trap'ini o şekilde counterlayabilirsiniz. Ama 5 defa yaptıysam 3'ünde bug oldu. Ben içeriye girmeme rağmen oyun beni dışarıya fırlattı falan. O tarz şeyler oluyor. Aman ona dikkat edin de. Biraz şans yani.
Gıvara. 7. ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. 7 koca aydır abone olduğun için. Eyvallah, sağ olasın. Halkının dikkatine Castle hakkı rahmetine kavuşmuş bulunmakta can.
Protect the bombs.
Ya Allah'ım ben ne diyorum ne diyorum çocuk.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Buralara atalım. Son bir tanesini de side'a atacağım abi. Arka side'ı da artık birisi tutar bilmiyorum. Burası açılırsa diye yani buradaki muhabbeti yavaşlatmak adına tam şöyle bırakacağım ki. Kapıdan mı gelip spotladı kankam o?
10 seconds left.
Muhtemelen. Sonra da roam atalım.
5 seconds left.
Etkili olmayabiliriz ama yine de deneyelim.
Zor.
Bomb located by Op 4.
Deep Purple teşekkür ediyorum. Senin de 6. ayın bu arada Beren, hayırlı olsun. Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Azami, can you put one here? One Azami here. Behind this mirror.
Okay.
Lobi tarafı kimse yok. Buraya da aim koymuş olabilirler.
I'm coming from behind. It's fine.
Bunlar ne diyor, ben hiçbir şey anlamıyorum. Aha.
With watches.
Lan tam gördüm. Allah gene görüyorum.
Op 4 has located.
Kapita dead.
Bridge is open, bridge is open. Sledge was behind, I got the spider.
Allah. One in piano. Ulan bıçağı böyle zınk diye kafasına ama aim koymuş ya. Nasıl bekliyor? <laughs> Korkmuş olabilir mi peki?
Sledge in archive.
Helal Mira.
Got that.
I have your back, Mira.
He's used the drone. One inside, one inside. Behind the white car. Be careful. White car. One outside, one behind the white car. He's closed the wall. On spot. He's inside, two inside, two behind the white car. Two behind the white car.
Friendly, last operator standing.
One more. Nice try.
Op 4, last stop standing.
Nice.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Bandit keşke abi şurayı kırsaydı eliyle ya. Ya da oradaki açıdan hiçbir şekilde gözükmüyor mu? E prone atar gene görünür. Anla ki diyelim.
<clears throat> Nobody was watching slash please watch it this time. This time. Arka yani oradan Sledge'in gelmesini istemiyorsak abi oraya engelleyecek bir şey atacaksın. Bir oraya atmadım Melusi ama adam Sledge'le geliyor. Onu nasıl şey yapacaksın ki? Anla ki diyeceğimiz bir durum bence. Burada Goyo oynayabiliriz. İronik hoş geldin. Ne yaptın? Selamlar Cooper. Selamlar Sinan, hoş geldin. Drone deliğine atıyorum ben burada bir tanesini.
Secure the bomb.
Drone deliğinden drone gelemiyor böylece. Hiçbir şekilde giremiyor. Patlatmaları gerekiyor abi.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Bak görüyor musunuz? Can çekişiyor şu an. Artı duvarı açtı diyelim. Duvarın sağına geçti.
Can you put the same Azami?
Yeah.
Bunu patlatırsanız duvarın arkası da yanıyor.
Behind the mirror.
Bir tanesini de buraya bırakacağım.
You too. Thank you.
Ama buradan gelirse patlayabilir. O yüzden şuraya bırakacağım abi. Ama onu da dışarıdan kırar. O zaman buraya. Ama buradayken de yanmaz. O zaman buraya.
Goya, I guess this is not a good idea.
Op 4 has located a bomb.
Yeah, of course.
Be ready for hostile action.
I think maybe get...
I don't know. Can you pick it?
Okay.
Thank you.
No problem. Adam istemedi. Ya el bombası atmaları lazım oraya, o kadar. Bence güzel bir şeydi ama istemedi niyeyse. İstemesin, önemli değil. Yanabilir banditimiz çünkü ama trick yapmaya da çok gerek var mı? Buraya Azami koymuş. Güzel bir taktik bu arada. Duvar açılıyor.
You got the breach.
Bir tane Goyo'yu koymadığımın farkındayım. Şimdilik dursun abi, önemli değil. Buradan diğer Goyo'yu patlatabilirim. Rakibi görebilirim. Çok tatlı bir Mira stratı gerçekten. Buraya bir el bombası gelmediği sürece sıkıntı yok. Hatch açılıyor.
They're doing the hatchets.
Bir tane daha drone geliyor. Okey. Aa işte bu sıkıntı.
They're inside.
One inside. His plant.
One behind the car.
Maybe use the Azami.
Located.
I don't have I don't.
On the wall.
Destroy it.
Okay. Nice.
Op 4, last operator.
Here, here. Last one more.
We can beat.
Spotted by hostiles. Fall.
Nice. Good job. Defuse.
Let's go.
Let's go. GG. Güzel.
Your location has been compromised. You have to destroy the defuser. Mission successful.
Mira taktiği güzelmiş. Mira'nın arkasına Azami koymuş. Adamlar bayağı oradan geçerken şey yaptı ki ben de önümü görüyorum. Direkt Pillar'a koşabildik. Oradaki sütuna. Goyo patladı ama adam Goyo'ya ölmedi. Daha çok şey zarar verdi. Bizim adam zarar verdi. E güzel, gene Consulate'de tatlı bir maçtı. En azından böyle farklı farklı küçük trikler göstermiş olduk. 3 tane. Goyo, Azami'nin arkasına Mira. Bir de Nomad'i counterlamaya yönelik tatlı bir maçtı. Çıtırında gider. Görüşürüz YouTube. Kendinize dikkat edin. Aha. Dur dur YouTube, gitmeyin, bekleyin.
SACÜMLETEN krallar kirayı BAKAM kral.
Eyvallah Mustafa, teşekkür ediyorum. 13. ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Tamam YouTube, gidebilirsiniz. Bay bay. <laughs> Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dördüncü maçımız da windi. Bakalım kalan 6 maçımız nasıl olacak. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.